Herkese yepyeni bir ETS 2 videosundan selamlar arkadaşlar. Bomba gibi bir mod ile karşınızdayım. Efsane bir mod. Yani hiçbir şey demeyeceğim. Görün. Şöyle göstereceğim, siz anlayın. Tek kelimeyle muhteşem olmuş. Buraya yanaşmışım ama biraz yamuk yanaşmışım. Olsun. İdare edelim. Şöyle muhteşem olmuş. Harun Aras da herhalde yapımcısı. Yapımcısına teşekkür ediyorum. Ellerine sağlık diyorum. Ya muhteşem olmuş. Scania S500. R500 diye geçiyor normalde. S500 logosu burada. Şöyle ışıklarımız. Gece mükemmel duruyor, yani muazzam duruyor. Bir test ettim sizin için. Sesi efsane. Şöyle. Dorsemizi de şöyle bir buz mavisi renginde yaptım. Çekicimizi de buz mavisi yaptım. İkisi uyumlu olması için. Şöyle güzel bir görüntü oldu. Resmen yer uçağı ya. Hani gerçekten muhteşem olmuş. Şöyle. Yine her zamanki gibi detaylar detaylar suskun. Şöyle. Lastiklerimiz Goodyear. Goodyear. Scania. Şurada süper yazısı var. Scania amblemlerimiz var ve Berkay Pekcan. Herhalde bu Harun Aras'la birlikte ikisinin emeği var bu modda. İkisinin de ellerine sağlık diyoruz. Bakalım şöyle bir rota belirledim sizin için. Geçenki videomu seyrettiyseniz eğer benden çıkıp şöyle şu rotayı izlemiştik. Hatta şuralarda bayağı bir zorlanmıştık. Çünkü bayağı keskin virajlar ve rampa vardı. Şurada ilk videomu sonlandırıp sonra buraya kadar devam edeceğimi söylemiştim. Şimdi ise böyle değil de bu tarafa doğru bir rota belirledim. Yaklaşık 215 kilometre gösteriyor. İnşallah varız. Zaten aracımız jet gibi. Hiçbir problem olacağını sanmıyorum. Yeter ki kaza yapmayalım. Şöyle tabii ki de hemen görüyorsunuz. Direksiyonumuz yukarı doğru. Çalıştırınca tabii ki de güzel bir animasyonla aşağı doğru iniyor. Şöyle neon bu halı kaplamaları var. Yani kenarlarında muhteşem bir görüntü olmuş. Diyorum ya, full detay yani araç. Gerçekten muhteşem olmuş. Çok beğendim. Hemen bir çok bekletmeyeceğim. Şöyle bir çalıştırıp o muhteşem sesini size dinletmek istiyorum. Şu sese bakar mısınız? Şurada gaza bastıkça artan turbonun göstergesi. Muhteşem ya. Şöyle sesi bir dıştan da dinleyelim.
Ben ne diyeyim ki? Şöyle farlarımızı yakalım. Şöyle bir RGB iç kabin aydınlatmamız mevcut. Çok güzel duruyor ama kullandıkça tabii ki de göz alıyor diye ben şimdilik kullanmayacağım. Belki yolun yarısında kullanmak isteriz. O frenin hava sesiydi. Bakın. Frene basıp çekiyorum. Sesi duyuyorsunuz. Muhteşem olmuş ya. Hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Hemen şöyle bir yola çıkalım. Araç paylaşımda linkini paylaşacağım. Siz de istediğiniz zaman bu muhteşem aracı kullanabilirsiniz. Yani gerçekten of of of. Kükrüyor aslan. O fren sesi bile muazzam olmuş ya. Muhteşem olmuş. Şöyle havalı kornasının sesi gelmiyor ama herhalde atamayı unuttum tuş. Şöyle. O normal kornasıydı herhalde. Of of of. Hem kendi güzel hem motoru güçlü. Daha ne olsun. Şöyle bir dıştan da gelmedi sesi. Herhalde tuşu atamayı unuttum. Zaten denediğimde halbuki bu havalı korna çalışıyordu ama şu anda atamayı unutmuş olabilirim. Belki ayarlar. <clears throat> Şöyle geçelim. Hocam ya. Yetişebilirdik. Yetiştik mi? Yetiştik. Tamam. <clears throat> Bakalım yolda bizi neler karşılayacak. Şöyle alalım. Of of of, sese bakar mısınız ya? Uçak gibi uçak. Şu kırmızı detaylar muhteşem olmuş. Freni de çok iyi bu arada. Yani hafiften dokunsak bile bayağı kuvvetli oluyor. O bayağı keskinmiş ama Scania her zamanki gibi.
Oo, yol burada teke düşüyor. Geçenki videodaki yola benziyor burası da ama burası herhalde yokuş aşağı olması lazım. Yani rampa aşağı mı gideceğiz bilmiyorum tam. Emin değilim. Olsun. Hiç fark etmez. Aracımız güçlü. Rampa yukarıda olsa aşağıda olsa basar gideriz. Hocam o onu solluyorsa ben seni sollayayım. Ben seni solluyorum ama risk mi aldım acaba diyor. Seni de sollayayım hatta. Tamam. Şöyle. Tam yerinde solladık gibime geliyor. Aslında araç da gelmiyormuş karşıdan ama. Şimdi sen uzunsun. Seni sollamaya kalktın mı hem yol dönemeçli. Evet, virajlar başladı. Oh, rampa yukarıymış. İyi ki aracımız güçlü. Şöyle bir iç aydınlatmamızı açalım ya birazcık. Renklensin. Hadi hocam ya. Bu kadar yavaş çıkılır mı yani? Yük taşıyoruz. Allah Allah. <clears throat> İTCC. Araç geliyor mu acaba? Ben seni sollasam olur mu ya? Gelmiyor gibi ama. Acayip bir risk aldık şu anda. İnşallah araç gelmiyordur. Oh, iyi bari. Tamamdır. Öteki türlü çok yavaş gidiyor. Hem hızımızı kesiyor hem de rampada kalabiliriz yani. Ondan <clears throat> hadi bakalım atalım vitesimizi de. Açın yolu, Scania geliyor. Of, o fren sesi de çok iyi ya. Böyle hafiften dokunuyorsun. Ses çok güzel. Mazotumuz var mı? Varmış, tamamdır.
Ben seni düz yolda sollasam ne olur? Araç oh gelmiyormuş. O zaman seni de sollayayım. Şuna bakar mısın? Jet gibi ya. Aslanım benim be. Hey aslanım benim be. Hızlı trenimiz de geçiyor yandan. Biz onun üstünden mi geçeceğiz acaba? Yol onun üstünden herhalde, evet. Şöyle birazcık dıştan da gösterelim aracımızı. Of ya. Şu çakarları görüyor musunuz üstte? Ses çok iyi değil mi ya? Şöyle hemen geçelim içeri. <clears throat> Bu normalde zaten linkini paylaşacağım, göreceksiniz. Yanında dorsesi de var. Dolap da hatırlamıyorsam. Ama rengi değişmiyordu. Sadece beyazdı. Ben aracın renginin böyle mavimsi olmasını istedim bu sefer. Geçenki videomu izlediyseniz kırmızıydı. Bunun da mavi olmasını istedim ondan. Aracımız mavi, dorsemizin de ona benzer bir şekilde renk olmasını istedim. Güzel bir uyum sağlaması için. O yüzden ben o dorseyi kullanmadım. Siz dilerseniz kullanabilirsiniz. O dorse de çok güzel. Onun arkasında da bu aracımızın arkasında yazan suskunlar yazıyordu yani. Eğer öyle uyumlu olmasını istiyorsanız beyaz, aracınızı da beyaz yapabilirsiniz. Veya çok fazla takmıyorsanız renk uyumuna problem değil. O polis var. Ne olmuş be ya? Sen polis aracı yolda durulur mu? Sen ne biçim geliyorsun? Hayır, polis bize kaza yaptıracak. Sonra suçlusu biziz. İki tane sesi var. Farklı sesi mevcut. Tabii ki de ben bunu beğendim. Çünkü bu çok güzel. Yani diğeri biraz daha oyundaki iç seslere benziyor. Bu daha gerçekçi olmuş yani.
Arttıralım vitesimizi de şöyle. Hiç 120'ye hiç zorlanmadan geliyor yani araç. Ya, habire polis mi geçiyor ya? Bu kadar neden polis geçiyor acaba? Hop. Hızlı girdik viraja. Zaten geldik sayılır varacağımız yere. Şöyle iç aydınlatmamızı kapatalım. Çok da gözümüzü yormasın. Metz Lyon şehri. O sırada biz düz devam ediyoruz. Çünkü ileride şirket var. Şirkete girer, park ederiz. Böylece videomuzu sonlandırmış oluruz. Yine polis geçti. Allah Allah. Şöyle bir sesini dinleyelim. Şuradan gireceğiz. Ses muhteşem. Şuraya bir park edelim. Bu arada dorsemizin son arka iki tekeri de biz direksiyonu nereye döndürüyorsak ona ters yönde dönüyor. Çünkü arka dorseyi daha rahat hareket ettirebilmek için herhalde öyleydi. Hemen bir R'ye takınca mı öyle oluyordu acaba? Allah Allah. Ha, dönüyor evet. Çok az gözüküyor ama görüyor musunuz bilmiyorum. Şöyle el frenimizi çekelim. Son bir kez size sesini dinletmek istiyorum. Çok güzel ya. Aracımız zaten muhteşem. Şu da uzunlar. Şöyle çakarlarımız var. Üstte. Suskun yazısını görüyorsunuz. İşte dediğim gibi dorsesinin en arka kısmında da suskunlar yazıyor. Ben uyumlu olması için bunu aldım sadece. Yoksa o dorse de güzel yani. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Başka bir videomda, başka bir ETS videosunda, başka bir ETS modunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.